Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere böyle güzel bir tığ oyasının yapılışını göstereceğim. Böyle küçük bir şeye çıkardım ve şöyle bir tanesinin yapılışını gösterdikten sonra böyle güzel bir örneğe sahip olacaksınız. E, alttaki tığ battısı arkadaşlar iki zincir üzerine iki zincirle tığ battısı yaptıktan sonra böyle modelinizi bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi hemen yapımına geçelim. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun ve videolarımı beğenirseniz sevinirim. Abonelikler ücretsiz. Sadece bana destek amaçlı abone olacaksınız arkadaşlar. Bundan da bilginiz olsun. Şimdi hemen yeşil ipimle şöyle bir tane zincir çektim ve hemen ilk tığ battıya battım arkadaşlar. Modelimiz de böyle dursun. Şimdi bir tane bir tane e, örümcek yapacağız. Şöyle arkadaşlar. Bir örümcek yaptım. bir, iki, üç kez doladım üstüne. Bu şekilde üç kez doladım. bir, iki, üç, dördüncüye battım. iki, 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 iki olacak şekilde çıktım arkadaşlar. bir, iki, üç tane zincir çektim. Şimdi bu çekmiş olduğum trabzanı aşağıya kadar şöyle dolgu yapacağız arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, bu şekilde dolduruyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve bakın böyle on bir tane doladım. Şimdi bu hemen dibine değil de yandaki tığ battıya böyle batıyorum.
Evet, bakın bu şekilde olacak. Şimdi yine tekrar bir tane örümcek yaptım. bir, iki, üç kez doladım. Şöyle üç kez doladım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıya iki, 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 iki olacak şekilde çektim arkadaşlar. Şimdi burayı yine dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir arkadaşlar. Bakın şöyle on bir tane doladım. Bir tığ battı atladım. Yeşil kısmımız böyle. Şimdi hemen şöyle iki üç zincir çekelim. Bütün yazmamızı yeşillerini bu şekilde yapacağız. Böyle. Şimdi renkli ipimi alayım. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi renkli ipimizi aldım. Hemen şu ilk yapmış olduğumuz trabzanların en tepesine arkadaşlar bu şekilde tutturdum. Şimdi ipimi şöyle genişlettim. Bakın sırayla batacağım. Alttan zincir çekip ipimi çektim. Bakın bu şekilde alttan zincir çekiyorum. İpimi yukarıya doğru çekiyorum. Böyle arkadaşlar bütün bütün trabzanların tepesine bu şekilde batıp ilmeğimi yukarıya doğru çekiyorum.
Evet, bakın bütün hepsine böyle battık. İpimizi yukarıya doğru çektik. Şimdi hepsini tek seferde çekiyorum. Böyle bağladım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şöyle aradan bakın şöyle bir tane pırpır yaptım üstüne. bir, iki, üç, dört zincir aradan geçiyorum. Bir tane pırpır yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan geçiyorum. Bu şekilde arkadaşlar bakın. Şöyle oldu. Şimdi dört mü pırpır yapmışım? Evet, evet dört tane yapmışım. üç tane yaptık. bir, iki, üç, dört zincir. Son bir tane daha yapacağız. Evet. Şöyle bakın. İlk motifimiz oluştu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Arada hemen yandaki tepenin başına battım. Şöyle. Bakın arası da böyle olacak. Şimdi yine ipimi uzattım. Yandaki şöyle yine başladık arkadaşlar. Bütün bütün trabzanlara üzerine batarak ipimi çekiyorum.
Bakın böyle. Hepsini bir çektim ve kapattım. bir, iki, üç, dört zincir aradan şöyle aradan batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir, yine aradan. Evet arkadaşlar, buraya da yine dört tane pırpır yapacağız. Ve modelimiz bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Bitirdikten sonra böyle güzel bir modeliniz olacak. Umarım beğenmişsinizdir. Modelimiz bu kadar. Ee, yapacak olan arkadaşlarıma da kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.